Yem dökmeye hayvanlarıma. Şimdi bunları dışarıya çıkardım ama sabah içerideydi. İçeriği de şöyle göstereyim. Hayvanlar hep telef olmuş. Ne girdiğini bilmiyorum içeriye. Dışarıya çıkardım çoğunu. Muhtemelen buradan girdi. Burası biraz sıkıntılı çünkü. Büyük hayvanlarım sağlıklı, Allah'a şükür. Burası Tarsus Beylice Köyü. Sabah geldim yem dökmeye hayvanlarıma.
Bu benim arıyor. Ne yaptı?
Hayvanlarım bu şekilde ağıldaydı.
Ya telefonu çekmiyor.
Dışarıya çıkarttım.
Vallahi bilmiyorum, çekiyor mu çekmiyor mu? Alo.
Ne yediğini tam bir bilmiyorum.
İyi vallahi, ne yapayım? Abi sen ne yaptın?
Kurt olabilir, çakal olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Durum böyle.
Ee ya şu an oradayım da. Bu biri gitti ya. Sonra bir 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 yakın birbirine. Yakın bir şey gibi ya.